Euro şu an yükseliyor bayağı bir. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani dolarla, euroyla bizim tabii işimiz yok. İşi olan insanlar için güzel bir şey. Borcu harcı olan insanlar için kötü bir şey.
Nasıl dolarla işiniz yok abi sizin? Orayı ben anlayamadım.
Yok abi yok. Biz Türk parası.
Dolar kullanmıyor musunuz?
Hayır. Hiç dolarla bir seneden, bir buçuk seneden fazla da doları elime bile almamışım.
Hiç işiniz yok yani.
Hiç hiç hiç.
Peki cep telefonunuz var.
Var. Bak Türk malı abi.
Kaç paraya aldınız abi?
Bunu bin iki
Samsung abi bu.
Türk malı değil mi abi? Türkiye'de ulaş.
Samsung abi.
Nerenin malı abi bu?
Kore malı.
Kore malı bilmiyorum abi. Ben Türk parasıyla aldım.
Siz bunu aldınız ya.
İkinci el aldım abi.
Tamam aldınız ya.
Evet. Evet.
Bunu e, yurt dışına gidiyor aslında. Dolar üzerine alıyorsunuz. Dolara zam geldiği zaman bunun fiyatı da yükseliyor.
Ben dolar üzeri almadım abi. Bilmem. Ben Türk parası üzeri aldım.
Dolar sizi ilgilendirmiyor yani ama.
Beni ilgilendirmez abi. Ben Türk parasıyla çalışıyorum. Türk parasıyla alışveriş ediyorum.
Dolar borcumuz mu var diyor.
Dolar borcum yok. Olanlar düşürsün abi. Yapacak bir şey yok.
Sizi ilgilendirmez o zaman.
Yani yani mutlaka bizi ilgilendirmez. Abi şimdi ekonomi kötü olan diyen hainler. Hain onlar şimdi. Ekonomi kötü değil. Ekonomi iyi.